19 Mart sivil darbe girişimini sokakta bastırdılar. 15,5 milyon kişi. Hem Saraçhane gecelerinden ortaya çıkan yüksek enerjiyle hem 23 Mart darbe bastıran 15,5 milyon her yaştan vatandaşımızın iradesine saygıdan bu kez çağrıyı 23 Mart gününden sonra 29 Mart günü Maltepe'de bir büyük buluşmayla adayımıza özgürlük ve erken seçim talep ettiğimiz bir mitinge, miting adı altında gençlerin dediği gibi İstanbul'u eyleme, gücünü göstermeye davet ettik. Ve bütün tartışma o meydan dolar mı, zayıf kalırsa ne olur derken o meydan çağrıyı yaptığımız ilk gün il başkanımızın siyasi tarihimizin İstanbul'daki en büyük buluşmasına davet ediyorum diyerek ev sahipliğini ilan ettiği o meydan dolmasın diye 5 günlük haftanın sade 2 günü resmi tatilken, ekonominin bir gün daha tatile tahammülü yokken, bu memleketin çalışmaya ihtiyacı varken, kimsenin beklentisi ne devletin ne milletin hazırlığı yokken mitingi boşa düşürmek için 2 gün olacak tatili 9 güne çıkardılar. 9 güne çıkardılar. Geçen seneden feribot kuyruklarını, köprü tıkanıklıklarını, İstanbul boşalıyor kimse kalmadığı servis edip televizyonlarda İstanbul boş, mitingin iptali gündemde haberini yandaş kanallara bol bol yaptırdılar. Sonuç 23'ünde olduğu gibi 29'unda da milyonlar uyandı, yüzünü yıkadı, kahvaltısını yaptı, oruçlu olanlar buna sahurdan niyetlendi ve hep birlikte o meydana milyonlarca kişi aktı. İstanbul'un tüm metro istasyonlarında, tüm Marmaray istasyonlarında binlerce kişilik mini mitingler yaşandı. Çünkü son durağa kadar metrolardan, Marmaray'dan inmek isteyen kimse yoktu. Herkesin hedefi Maltepe'deki meydana ulaşmaktı. Üçer beşer bin kişilik metro mitingleri, Marmaray mitingleri, vapur iskelesi mitingleri oldu.
Gençlerin coşkusu ve her yaştan İstanbullunun kararlılığı bir kez daha adayın ve Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durdu. Şimdi yandaş kanallar küçümsemeyi, karalamayı, kibirle tepeden bakmayı değil, kendi içlerinde psikolojik iktidarın, üstünlüğün nasıl muhalefete geçtiğini, şimdi bunun nasıl geri alınacağını düşünüyorlar. Üstünlüğün üç bileşeni vardır. Bunlardan bir tanesi ahlaki üstünlük. Onu hiç kaybetmedik, kaybetmeye de niyetimiz yok. 55 tane sabıkası olan gizli tanık. Tecavüzden, kadına karşı tacizden, dolandırıcılıktan, rüşvetten sabıkası olan gizli tanıklar ya da bir takım eski AKP müteahhitlerinin iftiralarıyla yürüyen bir süreçte ahlaki üstünlük bizde olmayacak da kimde olacak? Psikolojik üstünlük bu kadar operasyonla gazeteciyi, akademisyeni, genci, menci sindirmişken, Saraçhane'ye kayyumu yollamak istemişken, adında Adil olan eskiden buranın genel sekreteri Türkiye Cumhuriyeti Bakanlık mevkiini işgal etmiş, trolden bozma siyasetçi olamamış birisini avuçlarına ovuşturup aman İBB'ye başkan oluyorum. Başbakan koydu olmadı, meclis başkanı koydu olmadı, bakan koydu olmadı. İstanbullu çek elini dedi. Genel sekreter yardımcılığından götürdüğü bir Ulaştırma Bakanı eskisini yakasına Abdurrahman Belediye Başkanımızın Adıyaman'da yapışıp da sallaya sallaya Adıyaman'dan dışarıya savurduğu bir kifayetsiz muhterisi buraya kayyum yapmaya çalıştılar. Millet bunları görüp de buraya 1.200.000 kişi, Maltepe'ye 2.2 milyon kişiyi toplanıp da psikolojik üstünlük bizde olmayacak da kimde olacak? İki elinde iki baston, 96 yaşında nine Cumhuriyet Halk Partisi'nin dayanışma sandığına koşacak. 32 numara ayakkabısıyla anasının elinde 1,5 yaşında çocuklar anasıyla bir dayanışma sandığına geleceğini kurtarmaya koşacak da psikolojik üstünlük senin trollerinde mi olacak? Elbette bizde olacak. Üstünlüğün bir diğer tanımı da çoğunluk enerjisidir. Ahlaki üstünlük, psikolojik üstünlük ve çoğunluk enerjisi. Kim çok? Kim çok oluyor? Kim çoğalıyor?
1,5 milyon üyeyi 1.600'e çıkaralım dediğimiz yerde 1.750 üyemiz olur olmasına sevinirken AK Parti trolleri, kanalları bir takım yerel işbirlikçilerle 800 bini geçemezler, güven oyunu alamazlar derken 1 milyon 650 bin üye, %96 katılım, 15,5 milyon vatandaş ve 2,2 milyonluk Maltepe mitingi, bütün karalamalara, bütün oyunlara rağmen. Ve şimdi dalga dalga bütün Türkiye'ye yayılan adayımı yanımda, sandığımı önümde istiyorum kampanyaları. Çoğunluk enerjisi Ekrem İmamoğlu'nun arkasındadır. Milletin arkasındadır. Bugünkü muhalefetin müstakbel iktidarın arkasındadır. Gelecek Cumhurbaşkanı adayımıza darbe girişimi milletimizin çıplak ellerle püskürtmüştür. Bu darbecilerin yüzüne tükürmüştür. Bugün Türkiye'nin başında bir junta yönetimi vardır. Genel iktidar onlardadır. Ahlaki üstünlüğü, psikolojik üstünlüğü, çoğunluk enerjisini kaybetmişlerdir. Yapılan tüm anketlerde geriye gitmektedirler ve arkalarında kimse de yoktur. Ne devlet vardır, ne millet vardır. Arkalarında bir bütün olarak devletin varlığını göstermek, sözde devlet aklı hikayeleri uydurmak acziyettendir. Devletin aklı, milletin aklı neye eriyorsa ona sahip çıkmaktır. Devletle millet yarışırsa millet kazanır. 31 Mart'ta da millet kazanmıştır. 19 Mart'ta da, 23 Mart'ta da, 27 Mart'ta da millet kazanmıştır. Devleti bir partinin emrine verenler partiyi devletleştiremedikleri gibi devleti de partileştiremezler. Devletin içinde de azınlığa dönüşürler. Bugün devlet bir bütün haliyle milletinin emrindedir ve milletinin yeni görev vereceği iktidarı beklemektedir. O seçimler yapılana kadar devletteki herkese devlet adamı gibi çalışmak, millete de devleti cuntacılardan alıp demokratlara teslim etmek düşmektedir. Bir avuç cuntacı şu anda tüm kurumlardaki bileşenleriyle RTÜK'ten dışarıya halkın haber alma özgürlüğüne, demokrasiye ateş açmaktadır. Elindeki silahı cuntacının verdiği yetkiyle demokrasiyle savaşmaktadır. Bir başka tarafta çeşitli kurumların içine yerleştirdikleri İletişim Başkanlığı'ndan, TRT'den, her taraftan olur olmaz saldırılarla millete karşı darbe girişiminin ufak ufak parçacıkları kendi çapında direnmektedir.
Darbecileri bastıran milletimiz cuntayı tamamen devletten temizlemek için önümüzdeki ilk seçimin sandığını beklemektedir. O güne kadar biz beklemeyeceğiz. Ekrem Başkan küçücük bir hücrede tutuluyor ama büyük bir demokrasi sarayında oturuyor. Çünkü ahlaki, psikolojik üstünlüğün ve arkasındaki çoğunluk enerjisinin verdiği güçle. Oysa Türkiye'nin, dünyanın en büyük sarayında oturan Erdoğan yerin 7 kat dibinde kendini zindanda hissediyor. Ahlaki üstünlüğü yitirmiş olmanın, psikolojik üstünlüğü kaptırmış olmanın ve çoğunluk enerjisini karşısında bulmanın sonucuyla. O yüzden bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak attığımız her adımı bir öncekinden daha büyük kararlılıkla atacağız, daha büyük cesaretle atacağız. Hiç kimse, hiç kimse şöyle bir şey düşünmesin. Güç ellerinde, devlet ellerinde. 19 Mart sabahı onu test ettiler. Millet gerekli cevabı verdi. O yüzden dün cezaevinde ziyaret ettiğim hem Ekrem İmamoğlu hem bütün belediye başkanlarım, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ, genç arkadaşlarımız, Gezi'den 8 yıldır içeride tutulan arkadaşlarımız, 3 yıldır içeride tutulan arkadaşlarımız, her birisi son derece mutlu, gelecekten umutlu, içeride kaldıkları her bir gününde bir vatan görevi olarak görüyorlar. İş bugün bakan koltuklarında oturup da vatana yaptıkları kötülüğün dizlerini titretenlerden olmamak lazım. Bugün birisinin atadığı bakanların meşruiyeti yoktur. Bugün son seçimlerde ikinci turda da olsa seçilmiş olmasına rağmen o gün sahte videoları ortaya çıkıp da montajsa montaj diyenlerin, o gün milletten aldığı yetkiye rağmen millete sırtını dönenlerin, bugün sokakta karşılığı olmayanların, anketlerde yerlerde sürünenlerin milletin gönlünde bir karşılığı yoktur. Bunun için biz asla durmayacağız. Dün sabah bayram namazını Ekrem Başkan'ın köyünde kıldık ve ilk imzayı da oraya gelen Rukiye teyzeden aldık. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında Cumhuriyet Halk Partililer ellerinde imza föyleriyle Cumhuriyet Halk Partili üyelerin ulaştıkları hem dayanışma sandıklarına koşmuş olan 15 milyon hem de Türkiye'nin bütün demokratları ellerindeki imza föyleriyle imza toplayarak, imza atarak bir büyük kampanya yapıyorlar.
Dünya siyasi tarihinin en büyük imza kampanyasını başlatmış durumdayız. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarımızla evlerinde, kahvehanelerde, AVM'lerde, tren istasyonlarında, karşıdan karşıya geçen vapurlarda, takalarda bayramlaşıyoruz ve imza kampanyamızı yoğunlaştırıyoruz. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'deki seçmenlerin yarısından bir fazlasına ulaşana kadar adayımı yanımda, sandığımı önümde istiyorum diyen Ekrem İmamoğlu'na özgürlük ve erken seçim talep eden kampanyayı sürdüreceğiz. Nasıl kimsenin beklemediği 23 Mart günü milyonlar kalkıp Ekrem Başkan'a tutuklandığı gün Cumhurbaşkanı adayı ön seçiminden 4 gün önce gözaltına alınıp bu kumpasla oylama başladığı saatlerde tutuklandığı gün sahip çıkmışsa, bugün de imzalarıyla iradelerini ortaya koyup bir sonraki Cumhurbaşkanımızın serbest kalmasını ve erken seçim sandığının kurulmasını talep ediyorlar. Biz de bu konuda var gücümüzle onların bu iradelerini en iyi şekilde yansıtmaları için görülmemiş bir örgütlülük ve gayretle çalışıyoruz. Daha bundan birkaç yıl öncesine kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin %40'ının telefon bilgilerinin sağlıklı olmadığı, ulaşılamadığı gibi sözler ve bir kanaat hakimken son bir yılda her bir üyemize teker teker ulaşarak şu anda %98,5 üyemizin genel başkan talep ettiği takdirde 30 saniye içinde telefonun ucunda var edilebildiği, ulaşılabildiği, atılan mesajlarla ulaşılabildiği, görev verilebildiği, fikrinin sorulabildiği, bu sorulan fikirler sonucunda kararların verilebildiği, tabandan tavana, tavandan tavana tam bir iletişim içindeyiz. Yayınlayacağımız iletişim adresleri ve Türkiye'nin dört bir yanından ücretsiz aranacak çağrı merkezi numaralarıyla bu imza kampanyasında görev almak isteyenlere görev verebilecek, sadece imza koymak isteyenlere föy yollayabilecek organizasyon, dinamizm, enerji ve fonksiyonel varlık halindeyiz. Bundan sonraki süreçte itirazını yükseltmek isteyen herkes sesini duyurmak için bizi yanında bulabilecek. İmzasını atmak için bizi yanında bulabilecek ve bu sürecin sonunda hep birlikte Türkiye'nin geleceğine bir kez daha el koyacağız. Dünyada otoriter popülist liderlerin nasıl geldikleri, demokrasiyi kullanarak nasıl geldikleri, nasıl yerini sağlamlaştırdıkları, Nasıl güçlendikleri, sonra toplumu nasıl kutuplaştırdıkları, özgürlükleri nasıl ortadan kaldırdığı, ülkelerini nasıl gerilettiklerine ilişkin fasikül fasikül kitaplar vardır. Otoriter popülist liderlerin nasıl gittiklerini Arap Baharı'yla, milyonlarla, darbelerle, karşı darbelerle, halk ayaklanmalarıyla anlatan kitaplar, çalışmalar vardır. Ancak bir otoriter popülist liderin demokratik yollardan çıkmadan, şiddete bulaşmadan ama onun gösterdiği şiddete de teslim olmadan, bedel ödeyerek, gerekirse hapiste, gerekirse şiddete maruz kalarak ama haklılık zeminini kaybetmeden nasıl geriletildiğini, nasıl durdurulduğunu, nasıl yenildiğini ve demokrasinin nasıl kurulduğunun bir tane kitabı vardır. O kitap da şu an yazım aşamasındadır. O kitabı Türkiye'deki bütün demokratlar yazıyor. Sosyal demokratlar, milliyetçi demokratlar, muhafazakar demokratlar, Kürt demokratlar, liberal demokratlar, Alevisiyle, Sünnisiyle tüm inançlar, tüm mezhepler, tüm dinlerden olan tüm vatandaşlar. Türk'ü, Kürdü hep birlikte, Lazı, Çerkezi hep birlikte. Kitap yazım aşamasındadır. Bu kitabın bir yazarı değil, on milyonlarca yazarı vardır. Bu kitap yüz milyonlarca, milyarlarca basılacak, bütün dünyada okunacaktır. Böyle bir süreçte bu kitap yazılırken, kitabı yazılacak bu devinim varken, bütün dünya basınının koşup gelmesi, bütün dünyanın Türkiye'de ne oluyor demesi kadar normal bir şey yoktur. Buna klasik, koruyucu, kendinle çelişen ezberlerle bizi dünyaya şikayet ediyorlar. Demokratik meseleler bir ülkenin iç meselesi değildir. Hak ihlalleri, insan hakkı ihlalleri, seçim hakkı ihlalleri, demokrasiye karşı ve insanlığa karşı işlenen suçlarda asla ve asla bir ülkenin değil, tüm uluslararası toplumun söz söyleme hakkı vardır.